Öyle tutunca gecmez.
Ne geçmez?
E başın ağrımıyor mu?
Ha yok, başım ağrımıyor.
Neren ağrıyor o zaman?
Buram.
Kalbin.
Kalbim. Ben hasta değilim. Üzgünüm.
Neden üzgünsün ki?
Sevdiğim insanlar gittiler.
Geri gelmezler mi?
Yok, gelmezler.
Çok mu uzak?
Evet, uzak. Sen niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben.
Yedin çikolataları, jelibonları. Karnın ağrıdı bütün gün.
Yok, JMML hastasıyım ben.
Ha, neymiş o JMML?
Juvenil miyomorasitik lösemi. Öyle dedi doktor. Annemle konuşuyorlardı. Ben duydum. Kanser var ya, ondan yani. Kanser kötü hastalık diyorlar. Sanki iyi hastalık var da Allah Allah. Hasta oldum ama yapacak bir şey yok. Savaşacağız, geçecek. Öyle dedi annem. Umudunu kaybetmeyeceksin. Umut önemli.
Teşekkür ederim. Bana öyle bir ders verdin ki. Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?